Evet, bayram sabahından herkese hayırlı sabahlar. Saatimiz 6:52 geçiyor. Bayram namazına gidiyoruz. İbrahim abiyle, değil mi İbrahim abi? Bayram namazına gidiyoruz. Evet, Yücel de kalkmış.
Herkesin bayramı kutlu olsun şimdiden. Büyüklerin ve küçüklerin ellerinden, gözlerinden öperim.
Çok güzel söyledin. Senin de bayramın mübarek olsun be. Kadir ne diyor bu ya? <laughs> Uykusuna bağışla.
Dikkat, dikkat. Bayram namazı kılınmak üzeredir. Dikkat, dikkat. Bayram namazı kılınmak üzere duyurulur. Dikkat.
Kafamaya ki.
Bayram namazı kılınmak
Özcan. Duman çıkar ya lan kafadan o. Hey! Duman çıkar ya kafadan.
Günaydın.
Günaydın oğlum.